Bugün Cumhuriyetimizin 10. Yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Merhaba, ben Truewayist'ten Ümit Doğruyol.
Ben Truewayist'ten Tülin Doğruyol.
Truewayist Akademi'den Deniz ben.
Ben Truewayist'ten Şafak Karaca.
Ben Truewayist'ten Caner Can Turan.
Emel Esen.
Serap Yılmaz.
Yakup Kaan Soyarslan.
Mürvet Kuran.
Jülide Aydoğan. Cumhuriyetimizin 100. Yılı kutlu olsun. Nice yüzyıllara.
Kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Kutlu olsun. Kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Kutlu olsun nice yeni yüzyıllara.